Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 2:22. Çok güzel ayarlamışım saati. İstanbul çalışmanı bitirdik. İçin herhangi bir önerimiz bulunmayacak. Her zamanki gibi Doğu illerindeki hipodromlara, oradaki programlara yorum yapmıyoruz. Bugün vermiş olduğumuz çifteyi değerlendiren varsa, alan varsa güzel günlerde harcasınlar. Sarptay arkasına Baba Hamdi'yi çifte olarak önermiştik. 23 küsür lira verdi zannedersem. Benim de hesapta 9 lira kalmış, onu atabildim. 209 lira aldım ben de. Daha sonra yedim onu. <laughs> Diğer bahislerde. Altılı genele baktığımız zaman Baba Hamdi kafa atımızdı. Göl alanı 3 atta verdik. Atlas'ım zaten favoriydi. Her daim orada önerilerimiz arasında Selanik Aslan'ı alternatif tek adayımızdı. Zaten ağır favori çıktı. Trinetta'yı atlamışız maalesef. 562 lira bir ikramiye verdi. Pek de para vermedi. Akşam koşularına baktığım zaman birinci dörtlük ayağını aldım ben. The Gift zaten bizim kafa atımızdı. Ön planda önermiştik. Atlı Kaya'yı yanında bir at önermiştim. Diğer iki ismin onu geçemediğini, gücü yetmediğini söylemiştik. Bir at önermiştik. Special Warrior'un ayağının karışık olduğunu, 3 atın dışına çıkarsa kapanmaya kadar gideceğini önermiştik. Special Warrior'dan da bahsettik. Çetinel'de kafa atımızdı. Birinci dörtlük ayı 159 lira bir ikramiye verdi. Güzel bir ikramiye verdi. Bunun dışında Special Warrior çok hatta ben yazdım. Çetinel kafa atımda Aksuan tekimdi. Ben Aksuan'a gittim orada. Videomda da Aksuan'ın kazanmasını beklediğimi söylemiştim. Tuğçem gelene kadar koşunun bitmiş olacağını söylemiştim. Yani Halef Katı'ya da helal olsun. Çok güzel at bindi. Arkaya sürekli kollayarak, Tuğçe'mi kollayarak güzel bir koşu kazandı. Çakırdağlı'yı yıkmama rağmen Full Throttle'ı bahsetmemiştik. Oraya atladık maalesef. Blue Jasmine zaten önerilerimiz arasındaydı. Güldüren Kız da önerilerimiz arasındaydı. Eğer Güldüren Kız güzel koşmasaydı son ayakta da 11-6 bir sıralı kombinem vardı. Çok güzel para alacaktık oradan 10 misli. Maalesef orada bir numara Güldüren Kız ekstra bir koşu yapıp benim ikilimi mahvetti. Evet, başarılı olan kazanç sağlayan abilerimiz, ablalarımız varsa güzel günlerde harcasınlar. Yorumlarımızı kapattık. Kalitesi düşük insanlar yüzünden bir şekilde bağımız da koptu. Sevdiğimiz abilerimiz, ablalarımızla iki kelam olsun bir emeğine sağlık yazıyorlardı. Onlara bir cevap yazıyorduk. Düşük kaliteli, düşük seviyeli, seviyesiz, hatta düşük seviyeli değil mi? Seviyesiz insanlar yüzünden, yani başarılı olduğumuz günlerde dahi eleştirilen seviyesiz insanlar yüzünden maalesef yorumları kapatmak zorunda kaldık. Bakalım ileride ne olacak. Açmak da istemiyorum. Yani bir gün açıyorum. Açtığım gün Gördünüz yani Zafer Meydanı tek verdik diye adam sen benim başım belası mısın yazmış. Zafer Meydanı sen nerede gördün, ne gördün de tek veriyorsun sen at demiş. Zafer Meydanı koşuyu kazanmasına rağmen. Maalesef ya saldırıyorlar yapıyorlar ama moralimizi bozuyorlar. Evet, bugün 7 koşulu program var. Saat 15'te start alacak 7'li plase ve 1. üçlü ganyan 1. koşuyla beraber start alıyor. Şartlı 5 bir koşuyla başlayacağız. 4 yaşlı Araplar 1200 metre sentetik pistte koşulacak. Koşuların tamamı sentetikte zaten İstanbul'da. Ya bir çift öneri olacak yine ama 20 liradan fazla oynayacak olanlar oynamasınlar. Açık söyleyeyim yani çok aman aman böyle çok güvendiğim çifte değil. Gelirse yine bugünkü gibi bir 20 lira çifte verir diye düşünüyorum. Çok da fazla yüklenmeyelim. Ondan da bahsedeceğim. Bu 7'li plaseler için ben 5 numara Naif oğlum. Ayhan Kurşun bugün dekları olmuş. Son ikinciliğinden sonra burada bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum Naifoğlu'nun. Bugün koşunun liderini alacaktır büyük ihtimal. Ekürlerden ekstra bir koşan çıkartan olmazsa Naifoğlu'nun ben koşunun liderini alıp ya çıktığı gibi de bitirmeye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Bu grupta kazanmasını bekliyorum. Burada bir sürpriz beklentim var. Ben ufaktan bir ikili deneyeceğim. Mavi Sakal. Bu grubun atı kesinlikle değil. Çok çok geride bu gruptan. Ama son koşuda 2000 metreden dönüp de 1200'de çıkmasına rağmen Maiden'a çıkmış son koşuda. Çok geri planda koşuyu takip ediyor ve içeriden çok müthiş bir sprint attı. Gökhan Bektaş zaten ben Gökhan Bektaş'ı gördüğümü sürekli onun bindiği atı bir kontrol ediyorum. Sürekli sürpriz atlara biniyor. Güzel de biniyor aslında. Sürprizleri getiriyor. Bizim bulduğumuz 30 ganyanlık atları hep bunun sayesinde buluruz. Gökhan Bektaş'ı çok takip ediyorum özellikle. Güzel de biniyor çocuk. Yani ben Mavi Sakal'la bir 5 lira atarım işte. Çok büyük meblağ değil çünkü grup gerçekten çok sert. Bugün Torantay, Akkobak, Uludoruk bu isimler çok çok sert. Ben Naifoğlu'nun yanına Mavi Sakal'ı ekleyip böyle ufaktan bir 5 lira deneyebilirim. 7'li plaseler içinde ben Naifoğlu'nu burada tek olarak tutuyorum. Çiftemde de Naifoğlu benim ilk atım. İkinci atı bakalım kim vereceğiz arka tarafa. Evet, ikinci koşu handikap 15 altılı ganyan bu koşuyla beraber start alacak 4 ve yukarı İngilizlere ait 2100 metre sentetikte koşulacak. Çifteyi burada ben 4 numaralı Payidar'a bağlayacağım. Son çalışmalarını eğer ki koşuya yansıtırsa zaten sürekli tabela içinde koşan bir at. Koşu kazanma karakteri de yüksek bana göre. Smart Robin yavrusu Dalyan Kaya gelmiş bugün üstüne. Dalyan Kaya atı çok iyi tanıyor. 10 kez bindiler, 2 kez kazanmayı başardılar. Emre Kisbur'un safkanı 4 numaralı Payidar'ı ben Naifoğlu'nun arkasına bağlayıp ufaktan 20 liradan fazla atacaklar atmasınlar. Çünkü her iki atın da çok sert rakipleri var. Ben buraya şöyle bir 5 arkası 4 bir çifte bağlayacağım.
Bunun yanına altılı ganyan için 4 numarayla başladık. Ama buradan bir sürpriz patlarsa ben şaşırmam. Rakipleri var. Silistre, Görkem Özçelik de. Görkem Özçelik de Bursa'dayken de maşallah var. Demirsoy'u getirmiştim. En son o gün kenardan bir tezahürat ettim. Kendisine bir selamlaştık. Çok güzel at binmeye başladı bu aralar. Bunun yanında Aslan Ruci, Halis Karataş'la son iki koşusunu kazanarak geliyor. Ambargo çok formda, ilk koşusunu kazanarak geliyor. Arti Junior, Ali Can İnci var üzerinde. Ters bir koşu izleyebiliriz. Encantador, Mustafa Çiçek var. Daha önce bu grupta üçüncülük yapmışlığı var. Bu grubun içinde hiç de yaban atacak gibi değil. Maiden bir at olmasına rağmen The Glow henüz 3 kez koşmasına rağmen koşun liderinin almasını bekliyorum. Bir sürpriz beklentim var. O zaman şöyle yapalım. 4 numaralı paydarı ben vereyim. 5 numaralı Silistre mutlaka kuponlarda olsun diyelim. Yanına tuttuğunuz atı yazın. Ben buraya 4-5 bırakayım. Tuttuğunuz safkanları yanına ekleyin. Altını ilk ayağa boş geçmeyelim. Çift olarak da 5 arkası 4 olarak bir çifti önerdik. Dediğim gibi yanında çok sert rakipleri var ikisinde. Ters bir koşu izleyebiliriz. O yüzden çok fazla bütçeyi sarsmayalım. Zaten hiçbir zaman bütçeyi sarsmayalım. Evet, 3. koşu satış 1 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre sentetik pistte koşulacak. Bana göre burada akış bu grubu rahat geçmesi gerekiyor. Akışın bu grupla alakası yok. Tek korkum var. Çalışma yapmaması. Sürekli kenterlerle hazırlanıyor. 10. aydan beri kenter de yapmamış. Hani hipodroma gelmiyor da başka yerde sürekli böyle yapıyorsa, kenter yapıyorsa bilemeyeceğim ama Ali Yıldız da cezadan döndü. Bugün akışa binecek dekler olacak. Jokeyliğine 10 koşu falan kaldı zannedersem. Jokey olmaya yakın. Beğendiğim bir apranti. Akış burada bir alternatif tek adayı da olabilir. Sürpriz sevenler veya misli oynayacaklar için bir alternatif tek adayı olabilir. Bana göre tek rakibi 3 numaralı Dilanur olur. Ali Can İnci ile 2-3 burası geçilebilir diye düşünüyorum. Ben ikinci ayağı da 2 ve 3 olarak değerlendirdim. İlk ayak 2 at, ikinci ayak 2 at. İyi gidiyoruz. Bakalım nerelerde kalabalıklaştıracağız. Daha bir tane tekimiz var. Evet, dördüncü koşu şartlı 3 bir koşu. 3 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre sentetik pistte koşulacak. Mümkün olduğunca azat vereyim de kendi düşüncelerinizi daha iyi kuponlarınızda işleyebilirsiniz diye size de fırsat, yani bu kafanızı karışmasını engellemek istiyorum aslında azat vererek. Bu koşu biraz karışık. Normal şartlarda 82 günlük bir arası olmasaydı 1 numaralı Sürpriz Strom bu atların içinden geçer bence. Rahat rahat geçer. Kazandığı ilk koşuyu hatırlayın.
Burada uzağın uzağa bir fark atmıştı. İkinci olduğu koşuda, açık koşuda Lady North'un arkasından gelip Baturkan gibi, Dragonfire, Odijini, Bosfor gibi isimleri geçmek hiç de kolay, kolay değil ki Bosfor'un formda olduğu zamanlar aslında Bosfor formda olduğu zamanlarda bir sonraki ayakta koşan Anadolu Koparan çok ağır favoriyken o bile bunu geçmeyi başaramamıştı. Daha sonra sentetik pistte baktığın zaman yine Bursa'da, özür dilerim Kabakum'da, Bursa'da General Birella, burada bugün Prince of Danger da var ama Mirbey, Rock Solid, My Pretty Girl arkasından 2 saniyeden az bir süreyle burada sonuncu da olsa 2 saniyeden az bir fark yedi ve Kabakum'da bu. Bugün sentetikte çok farklı bir koşu çıkartabilir. Hızlı ve ünlü muhtemelen koşu liderliğini almasını bekliyorum. Burada başarılı bir koşu izlettirebilir. Kinay son koşusunda ağır favori çıkmıştı. Biz de yıkılacağını öngörmüştük. Barbar Konan kazanmıştı. Ağır bir %70'ler civarında bir AGF'si vardı. Bugün Müslüm Çelik dektör olmuş. Bunu da eşleyebiliriz. Mr. Tex Nevzat Avcı ile 1'de 1 yaparak geliyorlar. Castellano Halis Kartaş'la 1'de 1 yaparak geliyor. Bunun dışında Magic C sonlarda güçlü gelebilir. Ayhan Kurşun deklaresi var. Burası karışık açıkçası. Burayı kapatarak rahat da bir koşu izleyebiliriz. Ama bir numaralı Sürpriz Strom'un eğer ki aradan etkilenmezse ben burada çok şanslı olduğunu söylüyorum. Bir numaralı Sürpriz Strom mutlaka kuponlarda bulunsun. Bunun yanında ben burayı kapatmaya kadar giderim. Hazır şablonumda müsaitken. Evet, günün 5. koşusu kısa vade altı Burhan Şenemgen koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik pistte koşulacak. Özcan Yıldırım deklaresi görüyoruz bugün. My Previte'de bu da beni biraz kıllandırıyor aslında. Normal şartlarda My Private burayı rahat geçer. Gökhan Kocakaya Dubai'de değil mi? Maalesef bu atın dilinden iyi anlıyordu. Aslında çok zor bir at değil ama yine de hafif bu arada teşvik isteyen de bir isim. My Private mutlaka kuponlarda bulunsun. Bir numaralı Anadolu Koparan 140 günlük aradan etkilenir mi? Etkilenmezse çok ters bir koşu izleyebiliriz ve Bursa'dan da tanıdığımız 3 numaralı Tall of the West kısa vade 6'da meydandan çıkmıştı bu isim. Bizi de o gün şaşırtmıştı. Ondan sonra grup 1'e gitti. Bir yedincilik. Son şartlı 5 derken aradan sonra gelip 1300'de kısa vade 6'da Dolly Voroskavia, Fresno, Alan Up gibi isimlerin arkasından bir dördüncülük yaptı ama aynı saniye içinde bir dördüncülük. Bugün 14 günlük, özür dilerim 25 günlük bir arayla geliyor. Bence ideal. Herhangi bir kaslarda asitlenme falan olacağını da düşünmüyorum. Et kesmesi falan olacağını düşünmüyorum. 3 numaralı Telofest'te kupona işlenebilir. 2, 1, 3 benim değerlendirmem. Yere ve alan varsa 4 numaralı Topis Tuveri'ye eklesinler. Ben 2, 1, 3 burası sanki yeterli gibi geliyor.
Evet, 6. koşu şartlı 5 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik pistte koşulacak. Burada bu grupla bence hiçbir alakası olmayan bir isim var. O da 1 numaralı Çirçus. Ayhan Kurşun'la 10 kez start alıp 2 kez kazanan bu ismin ben bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. Son koşusunu ölçü almayalım diyoruz ya hep. Bence son koşusunu ölçü almak lazım bu atın özellikle. Şurada sıfırı gördüğümüz zaman ölçü alacağız bu şeyi, dereceyi. Baktığın zaman Azmantor, Bolt Zerover, Jack Sparrow, Mackay Fry, Subotai, Lex Telonus, Cafer Bey, Vector, Seatta, King Fury arkasından geliyor. 1.22.50'lik biten koşuyu 1.23.70. Ya son 50 metrede de koşuyu bıraktığını düşünürsek Azmantor'dan bir saniye bir fark. Yani Azmantor'u alıp buraya koyalım. Veya diğer isimleri Seatta'ya koyalım. O gün kaçıncı olmuş? Seatta 9. olmuş. 9. olan Seatta'ya koyalım buraya. Değil mi? 1.05'e koşar şu grupta. <laughs> Yani sonuncu olduğu grupta bir saniye farkla geliyor Azmantor'un arkasından. Bugün Heros son koşusunda ters bir koşu çıkardı. Gitti koşu liderini aldı. Sert tempoda kaçtı. Potada yakalandı. Ama ben Çırços'un koşunun liderini de alsa, ikincilikte de yazsa bu grubu geçmesini bekliyorum açıkçası. 67 günlük bir arası var. Çok da fazla sıkıntı yaratacağını da düşünmüyorum. Hatta dinçlik olarak da görebiliriz. 1 numaralı Çırços gün genelinde benim en çok güvendiğim isim konumunda. Kuponları buraya taşıyabiliriz diye düşünüyorum. Evet, 7. koşu ve son koşu Maiden dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik pistte koşulacak. Koşu kazanmayı bilmeyen isimlerin bulunduğu yerde iki atın dışına çıkarsa burası karışır. Bu iki at 10 numaralı Neris ve 1 numaralı Alevin Rengi. Yalnız ben de biraz geri planda. Bunları biraz geri alalım. Ön sıradan verdiğime bakmayın çünkü bu iki atın dışına çıkabileceğini de düşünüyorum. Ben buraya 12 numaralı Uysal Kız'la başlayacağım. Eray Çizi'yi de almışlar. İşin ciddiyetini de göstermişler. Apranti indirimi ile beraber hafiften bir ilk kez koşacak. 54 kiloluk bir avantaj var. Yaklaşık 4 kiloluk diğer atlara göre bir avantajı var. Burada çalışmaları çok güzeldi. Babası Göktuna'ya baktığımız zaman kum, çim, sentetik fark etmeden koşabilen bir isimdi. Çalışmalarındaki görüntüsü de fena değildi. Ben Uysal Kız'ı burada ilk sıradan şans verdim. Daha sonra bir numaralı Alevin Rengi. Bugün Tolga Yıldız'ı almış üzerine. Tolga Yıldız bugün raporlu muydu? Bugün koşacak mı bilmiyorum. Değişiklik olabilir. Jokey değişikliği olabilir. Sanki bugün raporlu diye biliyorum Tolga Yıldız. Fark etmez. Alevin Rengi burada ikinci sıradan şans verdim. 10 numaralı Neris tabii kuponlarda bulunsun. 11 numaralı Pamucak Görkem Özçelik var. Dediğim gibi çok formda bu aralar Görkem Özçelik. Kuponlarda bulunabilir. 6 numaralı Fidan Kızı, 4 numaralı Eylem Hanım, 5 numaralı Fırtına Makay.
8 numaralı Miss Balkan. Takıldığıma bakmayın. 13 numaralı Varona. Yani burada tuttuğunuz bütün isimleri Berkay Güzeli koşu liderini alacak muhtemelen. Ben isim saymayı unutmuş olabilirim. Benim burada anlatmaya çalıştığım 12 numaralı Uysal Kız kuponunuzda bulunsun ve 1 ve 10'un dışına çıkarsa burası karışır. Tamamen burada anlatmaya çalıştığım mevzu tam olarak bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar ve hayırlı geceler diliyorum.